Hazreti Ali radıyallahu anh kafiri keseceği zaman kafir onu tükürünce Hazreti Ali radıyallahu anh keremallahu vech hemen kılıcını geri çekti Ahmet Hocam. Kafir dedi ya sen niye beni kesmedin? Hazreti Ali radıyallahu anh dedi ki ya ben seni Allah rızası için kesecektim. Fakat sen bana tükürünce o rıza ilahiden çıktı, artık ben senden nefret ettim. Sana kinim geldi ya. Bu seni Allah için değil nefsimden dolayı öldürmüş olacaktım deyince kafir dedi ki halbuki beni çabuk öldüresin diye böyle yapmıştım. Ama demek sizin dininiz bu kadar saf, temiz, pak, berraktır. O zaman bu din haktır. Niye işin sırrını çaktın? Niye insanlar bizden nefret ediyorlar? Niye bizi sevmiyorlar? Çünkü biz insanlara İslam'ı anlatırken çoğu zaman aslında İslam'ı anlatmıyoruz insanlara. İnsanlara ya kendi cemaatimizi, ya kendi cemaat partimizi, ya kendi siyasetimizi, ya kendi istidat ve kabiliyetimize uygun işleri anlatıyoruz. Birinden bir şey seviyorsak kendi sevdiğimizi anlatıyoruz. Nefret ediyorsak kendi nefret ettiğimizi anlatıyoruz. Demek aslında ne yapmamız lazım? Kendi şahsi cemaatimizi, kişisel fikirlerimizi, düşüncelerimizi, siyasi fikirlerimizi, zihnimizi daha çok insanlara anlatmaktan ziyade Allah Azze ve Celle bu işi seviyor diye insanlara anlatmalıyız. Allah sevmiyor, nefret ediyor diye insanlara anlatmalıyız. Ya belki insanlar dünyasını ve ahiretini kurtarsın diye insanların dünyasının ahiretinin kurtulması için insanlara İslam'ı anlatmalıyız. Evet, bir tane daha bakalım. Hem